Üzülme can, doğruysan zarar gördüm deme. Bil ki iyiler mutlaka kazanır. Unutma, senin için başkasından vazgeçen bir gün mutlaka başkası için senden vazgeçer. Hayat bir nefestir, aldığın kadar. Hayat bir kafestir, kaldığın kadar. Hayat bir hevestir, daldığın kadar. Her şey vaktini bekler. Ne gül vaktinden önce açar, ne de güneş vaktinden erken doğar. Bekle, senin olan sana gelecektir. Üzülme, çünkü Yaradan umudu en çaresiz anlarda yollar. Unutma, yağmurun en şiddetlisi en kara bulutlardan çıkar. Sıkıntı yok efendiler, dert insana yol gösterir. Köpeklerin kardeşliği aralarına kemik atılana kadardır. Aşk sandığın kadar değil, yandığın kadardır. Ya al götür geri kalanımı ya da gel tamamla eksik yanımı. Suskunluğum asaletimdendir. Her lafa verecek cevabım var. Lakin bir lafa bakarım laf mı diye, bir de söyleyene bakarım adam mı diye. İnsanlar seni yanlış anladığında dert etme. Duydukları senin sesin. Fakat aklından geçirdikleri kendi düşünceleridir.
100 dil bile bilsen seni anlamayanların yanında dilsizsindir. Umut hiç bitmeyen bahar mevsimidir. İçine kar da yağar, fırtına da kopar. Ama çiçekler hep açar. Bendeki yerini sendeki yerim belirler. Cahille oturup bal yiyeceğine, alimle oturup kuru ekmek ye. İnsanlar kıyafetiyle karşılanır, ilmiyle ağırlanır, ahlakıyla uğurlanır. Öfke rüzgar gibidir. Bir süre sonra diner ama birçok dal kırılmıştır bile. Lafta ölçü bilmeyen edepsizlikte sınır tanımaz. İnsanı ateş değil, kendi kibri yakar. Herkes de kusur görür, kendisine kör bakar. Neye nasıl bakarsan o da sana öyle bakar. Aynalar türlü türlüdür. Yüzünü görmek isteyen cama bakar. Özünü görmek isteyen cana bakar. Asalet boyda değil, soyda. İncelik belde değil, dilde. Doğruluk sözde değil, özde. Güzellik yüzde değil, yürekte olur. Edep aklın tercümanıdır. Herkes edebi kadar akıllı, aklı kadar şerefli, şerefi kadar değerlidir.
Sık sık verilen öğütten sıkılma. Çünkü bir çiviyi çakabilmek için defalarca vurmak gerekir. Susamak ile susmak çok benzerdir. Birinde dilin, diğerinde yüreğin kurur. İyi bir evlilik iki şeye bağlıdır. Birincisi doğru insanı bulmaya, İkincisi doğru insan olmaya. İnsanı gördüklerinden ibaret sayma, göremediklerinde ara. İçidir hakikatin resmi, dışı sadece bir manzara. Üç şey hakkında dudağını kıpırdatma. Gittiğin yol, paran ve mezhebin. Bilmez misin ki cevap vermemek de bir cevaptır. İyi niyetli insanlar yalana çabuk kanarlar. Ama bil ki onun da bir koruyup kollayanı var. Şu hayatta tek başına inzivada kalarak, sadece kendi sesinin yankısını duyarak hakikati keşfedemezsin. Ne diye böbürlenip büyükleniyorsun? Doğumun bir damla su, ölümün bir avuç toprak değil mi? Sabretmek, öylece durup beklemek değil, ileri görüşlü olmaktır. Sabır nedir? Dikene bakıp gülü, geceye bakıp gündüzü tahayyül edebilmektir. Ne zaman ki iyiliğim kötülük olarak algılandı, anladım ki doğru yoldayım.
Sessizlik en güzel sestir, duyabilen için. İnancın büyük olsun ama inancınla büyüklük taslama. Aşkı kalem yazmaz ki kitaplarda bulasın. Kapımıza değil kalbimize vuran buyursun. Arza hacet yok, halim sana ayandır. Dile gerek yok, sessizliğim sana beyandır. Sevmeye layık olmayana hatırlayarak değerli etme. Dönmek mi istiyor? Bir şans daha verme. İşin Allah'a kalmışsa olmuş bil. Aşk nasip işidir, hesap işi değil. Her şeyin bir hesabı var. Üzdüğün kadar üzülürsün. Duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun. Etme. Başka bir yar, başka bir dosta meylediyorsun. Etme. Sen benim bugünüme şükür ve yarınıma dua edişim, azla yetinişim, çoğa göz dikmeyişimsin. Testide ne varsa dışına o sızar.
Dayan be gönlüm, bir çare değilsin. Yaradan sana yar. Kimsesiz değilsin. Yanında kimsesizler kimsesi var. Biliyorum sığmazsın hiçbir yere bu sevdayla. Dünya sana dar ama dayan gönlüm. Dayan ki her gecenin mutlaka bir sabahı var. Kapı açılır, sen yeter ki vurmayı bil. Ne zaman bilemem. Yeter ki o kapıda durmayı bil. Bir mum diğer bir mumu tutuşturmakla ışığından bir şey kaybetmez. Kabiliyetsiz olmak bir kusur değildir. Ama karaktersiz olmak çok büyük bir kusurdur. Yüzde ısrar etme, 90 da olur. İnsan dediğinde noksan da olur. Sakın büyüklenme, elde neler var. Bir ben varım deme, yoksan da olur. Ayıpsız dost arayan dostsuz kalır. Dost acı söyleyen değildir. Acıyı tatlı söyleyebilendir. Ne kadar az yüksekten uçarsan, düştüğün zaman o kadar az incinirsin. Kibiri bırak, alçak gönüllü ol. Bir insan bilmiyorsa ne istediğini, hem seni ziyan eder hem kendini. Dibini görmediğin suya dalmadığın gibi, emin olmadığın sevgiye de teslim etme kendini. Bozuk olunca maya ne ar tanır ne de haya. Sen uzattığın eli tutmayan ele mi dargınsın? Tutmayacak bir eli uzattığın için kendine mi kızgınsın? Her şey üstüne gelip seni dayanamayacağın bir noktaya getirdiğinde sakın vazgeçme. Çünkü orası gidişatın değişeceği yerdir. Aklın başına gelince pişman olacağın bir işi sakın yapma.